Sevgili izleyiciler, şimdi sıradaki haber önemli, düşündürücü, mesaj verici. İzleyeceğiz. Siz milletvekili olsaydınız ne yapardınız? Aklıma o kadar tilkize sorular geliyor ki sevgili izleyiciler. Bazen arkadaşlarımız da burada az önce siz olsaydınız ne yapardınız diye onu haberimizi izledikten sonra söyleyelim. Bakınız Vanlılar siz milletvekili olsaydınız ne yaptınız sorumuza verdiği cevaplar.
Siz Van milletvekili olsaydınız yapacağınız üç şey ne olurdu?
Kaçak avcılıktır, şudur, onu engellerdim. Onun dışında bu sahilin acilen acilen temizlenip şey yapılması lazım. Hani yürüyüş bantlarıdır, işte yollardır, trafiktir, şudur, budur. Oranın o kadar da hani çok büyük bir şey değil aslında. Hani sahipsiz, çok aşırı sahipsiz yani Van Gölü.
Van'ın milletvekili yoktur şu an. Hiçbir tane gelmiyor. Van'ın halini sormuyor. Bir gün bir tane görmedik.
Peki
Meclisten maaşını alıyor, yiyor, içiyor.
Hepsi boştur, çalışan yok. Evde maaş yok, gelir yok. Ben olsaydım ilk yapacağım iş yani işsiz insan bırakmazdım yani. Herkes yani bir tur alsanız abla hepsi boştur.
Bir fabrika yapardı. Mesela yöresel fabrika. Herkes çalışabilirdi. Ondan sonra iş yerleri açardım. Mesela ana caddede veya da bir ara sokakta bir iş yeri açıp orada vatandaşı çalıştırırım, fakirleri çalıştırmak. Ama toplama fakir. Öyle milletvekilinin adamı, bilmem kimin adamı olarak değil. Fakir insanları toplardı.
Van'ı düzeltirdim. Başka yapacak bir şey yoktu yani.
Nasıl bir düzeltme olurdu bu?
Bu yollar her zaman bozuluyor. Yollar bozuluyor özellikle.
Türkiye 24 Haziran'da genel seçimler için sandık başına gitti. Sandıklardan çıkan sonuçlarla AK Parti'den 3, HDP'den ise 5 milletvekili mecliste Van halkını temsil etmeye hak kazandı. Hemen hemen her alanda Van vekillerinin çalışmadığını dile getiren vatandaşlara bizler de VanGölü TV ailesi olarak Van milletvekili olsaydınız Van'da yapacağınız 3 şey ne olurdu diye sorduk. İşte o cevaplar.
Siz Van milletvekili olsaydınız eğer değiştireceğiniz üç şey ne olurdu?
Hiç Van Van milletvekili gönderdik, hiçbir şey de bize yapmamışlar.
Ya da yapacağınız üç şey.
Van'ın milletvekilleri zaten milletvekilleri elinde ne var? Zaten eskiden milletvekilleri konuşuyordu, bakanlar konuşuyordu. Şimdi konuşmak hakkı yoktur. Ne milletvekili konuşuyor, bizi göndermişsiniz. Hani bize ne yapmışlar?
Peki siz olsaydınız ne yapardınız?
Ben de olsaydım gidip yatırıp paramı alacaktım. Hiçbir şey de yapmazdım.
Şehrimizde çok sayıda mülteci geliyor. Ben o mülteci sorununu ortadan kaldırırdım.
Üç şey, bir Van Gölü'nü temizlerdim. İki, çiftçiye destek verirdim. Yani Van'da çiftçilik bitmiş.
Yolları, her şeyi yapacaktı, bakacaktı. Burada bakmak yok, bir şey yok.
Öyle şey milletvekili olduğu zaman şeyde oturuyorlar, meclisten oturuyorlar. Bir daha geliyor milleti kandırıp gidiyorlar, odur.
Bir Vanlı olarak bir milletvekili olmuş olabilseydim, özellikle Van'ın ilk baştan Van'ın tarihi eserlerini korumakta büyük çaba gösterirdim. İkinci bir husus, bütün Van halkının geçmişini, kültürünü yaşatmak için dernekler kurdururdum.
Memleketin en fazla sorunu işsizliktir.
Koyun gözü.
Tayyip Erdoğan'a oy verdik. Yapacak bana böyle yapacağım, şöyle yapacağım. Hiçbir şey yapmadı. Emekliye söz verdi. Emekliye dedi ki siz beni kazandırın, ben sizi en son emekli olanın aylığını vereceğim size.
Van milletvekili olsaydım bugün Van'ın bütün işsizlik çözümünü, yoksulluk çözümünü, nerede eksikleri varsa onları tamamlamasını, bütün milletin haklarını savunmasını yapardım. Her köyün, her mahalleni gezerdim. Dolaşırdım, herkesin derdini çözerdim.
Öncelikle bir altyapı çalışması yapardım bu sellere karşı. Onun dışında deprem bölgesinde yaşadığımız için bina güçlendirmeleri, onları yapardım. Onun dışında da bir stadyum yapardım bana.
Evet, sevgili izleyiciler, milletvekili olsaydınız ne yapardınız? Bu çok büyük soru, anlamlı soru. Yani sorunun kıymetini bildiğinizde, görevin anlamını ve değerini bildiğinizde önemli ve çok kıymetli bir soru sevgili izleyiciler. Aslında bu soruya verilecek cevap çok. Siz bir dönem milletvekili yapıp işte ayda 25-30 bin lira, zaten emekli de bir dönem olduktan sonra emekli olacağım. 25-30 bin lira kasaya girecek. Bir şey yapsam ne olur, yapmasam ne olur? Hesabında olursanız ki çok böyle oldu. Van'da milletvekillerinin çoğu böyle oldu. Kimisi ihale kovaladı sevgili izleyiciler. Siyasilerin birçoğu böyle. Mesela gerçekten doğuştan ailesi zengin olanlar var, saygı duyuyorum. Hiç hırsızlık etmeyen, yolsuzluk etmeyenler var, saygı duyuyorum. Ama hiç ekonomik durumu hiç iyi olmadan milletvekili olduktan sonra fakir olan bir tane milletvekili bana gösterebilir misiniz? Böyle bir soru sorsak Vanlılar ne der? Bilmiyorum. Bu sorunun altında, bu ifademin altında neler yatıyor sevgili izleyiciler? Sonradan zengin olma. Ayda 25 bin lirayla zengin olunur mu? Bu önemli bir şey sevgili izleyiciler. Mesela konuşuyoruz ayda 25-30 bin lira paranın yetmediğini. Doğal olarak yetmeyebilir. Harcamaları çok, geliş gidişleri çok. Gerçekten çok. Ama milletin içine çıkmayan vekiller de var. Mesela Van halkı vekillerinin çoğunu tanımıyor. Gerçekten tanımıyor.
Bak, Van halkı dediğim eğitimli, okuyan, araştıran, bilinçli insanlardan da bahsediyorum. Sorsanız Van'ın kaç milletvekili var? Bilmeyecekler, isimlerini bilmeyecekler. Yani 8 milletvekili var diyecekler ama isimleri kim? Çok azını tanıyacaklar. Dolayısıyla dürüst olanla olmayanları ayırt etmemiz lazım. Karıştırmamamız lazım. 3 kişi dürüstse, 5 kişi hatalıysa, dürüst değilse bunu bilmeliyiz. Ama hepsi böyle toptancı yaklaşımlar hem insanı değil hem ahlaki değil sevgili izleyiciler, bize yakışmaz. Toptan karalama, kirliliğin içinde olmamalıyız. Kim yanlış yapmışsa, usulsüzlük, yolsuzluk yapmışsa birileri de bunun elinde deliller varsa çıkıp konuşmalı. Dünyada en kötü şey iftiradır. İftira atmayacağız ama bu halkın vermiş olduğu görevi, fırsatı, yetkiyi gidip kendi ailesine özel torpil yapan, kendi ailesini işe alan, kendi ailesine ihale alan alçaklara da prim vermeyeceğiz. Çok dürüst ve net olacağız sevgili izleyiciler.